Benzerler grupta, benzersiz tek. Ritmi ben seçerim, dikkat bende. Yapraklar kümelenir, gölgeler sessiz. Kartal tek uçar, leylekler sürü uçar. Gökyüzü sırayla parlar söner, zihnimde raflar kurar, yerleştirir düzenlerim. Küçük adım net sonuç, yavaş ve temiz. Gereksiz gürültü dışarı, merkezimde dimdik. Grupla sırala böl, üç altı dokuz gibi her şey yerini bulur. Zihin olur gibi nefes al ver, tempoyu ben ayarlarım. Dağınık düşünceleri tek tek bağlarım. Kozmik düzen bende, odak keskin, akış serin. Sırayla ilerlerim, açarım ve bitiririm. Benzerler beraber, benzersiz tek başına. Dalgalar susunca dikkat bende, başa sararım. Tozlu plak çıtırtısı, camda ince yağmur. Sayfalar dönerken satırlara huzur. Anlamlar kümelenir, etiketler net. Şimdiye sabitlenir, metronom ve niyet. Görevleri bölerim küçük paketlere. Her paket bitti mi dopamin yükselir içeride.
Dünya kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine döner. Bu dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Buna bir gün denir. Dönerken güneşin etrafında da saat yönünün tersine dolanır. Bu dolanım üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Zihnim düzen kurar. Ben odaktayım. Sırayla ilerlerim. Küçük adım net sonuç.
Ritmi ben seçerim, akış bende, kozmik düzen bende. Odak keskin, akış serin. Sırayla İlerlerim, açarım ve bitiririm. Benzerler beraber, benzersiz tek başına. Dalgalar susunca dikkat bende, başa sararım.
yirmi dört saatlik halka, üç yüz altmış beş gün ve biraz daha. Benzerler grupta, benzersiz tek. Dikkatim bende, parça bende, kontrol bende.